Selam arkadaşlar, Rust'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, yakın bir zamanda çok güzel bir seriye başlayacağız. Yaklaşık dört beş bölümden oluşacak seriyi yakında çekmeyi başlayacağım. Güzel böyle surlu base'ler falan atacağız. O yüzden bu videoyu beğenmeyi ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı ve Discord'umuza da gelmeyi ihmal etmeyin. Daha fazla konuşmadan videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Hadi başlayalım bakalım. Oo, tekne var sağda. Onu alabilir miyiz acaba? Neredeyiz? Bir kontrol edelim haritayı. Oo, marketlere bak. Karakol nerede? Karakolu ben heh, şuradaymış. Ha, yakınmış. Güzel. Aslında şu yoldan böyle bir gitsek birazcık komponent falan kasarız. Yayımızı falan bastıktan sonra şu karakola varıp bir hilti alabiliriz. Oyuna hiltiyle başlamak gayet güzel oluyor. Oo, iki tane de kumaş var. Çok güzel. Oo, bir sürü mantar var. Şunların hepsini toplayacağım. Oo, şurada da var. Gel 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 gel. Tamam. Buradaki sandığı da alacağım. Bana şöyle vuracak kılıç, bıçak falan bir şeyler vermen lazım. Tabii şimdilik vermedi ama bakalım. Böyle vura vura varilleri kıra kıra karakola doğru gidelim. Ormana da alayım. Ormanda genelde çok fazla kumaş oluyor. Onlardan şimdi kumaşımızı elde yapabilirsek hemen bir yay basarız. En azından birazcık güvenli olur. Bir tane de ağaç devirmemiz lazım buradan. Oo, önümüzde de çeşitli patlatıyorlar. Oo, C dört falan patlatıyorlar lan. Wow, dört tane falan patladı galiba. Büyük ihtimal metal duvarı yıktılar. Burada taş mı var? Ha, odun var. Onları da alayım. Oo, burayı almışlar. Bunu da mı aldılar? Bunu da almışlar. Hmm, okey. Ben de bandaj basayım da. Canım zaten yüz oldu sayılır. Bir tane de ağaç devirmem lazım ki yayı basayım. Buradaki sandıkları almışlar ya. Bize sağlamından bir bıçak falan lazım ya. Ya da satır. Ya vuracak bir şey. Ama bakalım o şanslı şey neye alacak ve ne zaman gelecek bize. Ayı var şurada da. Aman bize bulaşma ayı kardeş. Ama ver şuradan. Yapma be. Yağmur da başladı. Tişört vardı ya. Neyse, yolumuza devam edelim. Buradaki sandıkları da almışlar. Aa, şurada var. Aa. Oo, bayağı iyi. Buradan çıkacağını hiç tahmin etmezdim onun. Çok güzel oldu bu. Hadi şimdi şu varilleri kırmaya başlayalım bakalım. Bayağı da yol lootu varmış. Kırmızıları da alacağım. Ne varsa toplayacağım. Hazır bunu bulmuşken bir tane de böyle ağaç devirsem güzel olur. Zaten seri devrilir. Aynen. Şu ormandan çıkmadan şu ağacı devirelim mesela. Yerden bir tane taş bulduk mu ok da basarız. Tamam, yayımızı basalım artık. Güzel. Bu tarafta biri fena sesçil patlatıyor. Umarım bize bulaşmazlar. Yolumuza devam edebiliriz bence biz. Bakalım şurada biraz daha varil var. Onları da kıralım. Mantar da bayağı çıkmış ha. Bak tam şurada patlatıyor ya seçildi. Güzel. Devam. Aa, şu mısırları toplayabilirsem onlar da işime yarar. Hatta şunu toplayacağım kesin. Güzel güzel. Bayağı bir yemek sıkıntımız olmayacak anlaşılan.
Adam mı var orada? Adam var. Pusuyormuş lan ağacın arkasında. Ama okumuz yok ya. Okum olsa kesin saldıracağım. Geliyor adam ya. Ah ok basamıyorum. Taş lazım yerden bir tane. Ulan bütün rotayı bozdu adam ya. Lan var git yoluna be. Ah üç tane okum olsa var ya keserim ben bu adamı da. Onu alabilir miyim? Aldım birine. Bir tane ok. Kötü. Ah be. Adam da vuramıyor ya. Lan bırak peşimi be. Yerden bir tane taş bulsam var ya. Böyle sekiz dokuz tane basacağım direkt ok. Ve bu adamın kellesini alacağım. Bir tane daha oldu. Ya uğraştığım şeye bak. Kardeşim ölümüne koşuyorsun, farkında değilsin ya. Hah şurada bir tane taş var. Onu serice iki tane üç tane alabilir miyim acaba? Geliyor adam hala. Basayım önce. Aa! O ne lan? <laughs> Ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu? Oha! Adamın oynadığı oyuna bak. Berbat oyuncu seni. Ne? <laughs> Adam kalktı bir daha ya. Adam ne kasmış be. Şu bandajı basayım da canım çok azaldı. Bir atan birine buraya atayım. Bunu da alacağım. Son bir tane daha yer lazım. Şunu at. Şunu alalım. Aa bu da var. Bunu da hadi şu yetmiş beş yerine alayım. Tamam gidiyorum ben. Ulan adam var ya bildiğin ölümüne koştu ya. O kadar emindim ki onu keseceğime. Ben direkt o zaman karakola gidiyorum ya. Adam ya salmadı ya. Aa, kardeş kaç defa vuramadın. Sal bari. Var git yoluna yani. İkimiz de mutlu mesut dağılalım. İlla gel beni kes diye uğraştın ya. Ama canımızı fullememiz lazım tabi. Nasıl fullleyeceğiz? Bandajımız var. Bir tane yer açmamız lazım. Ne atabiliriz? Düşünüyorum. yetmiş beş tane sülfür atacağım. Canımı şurada fullleyelim hemen. Bu yolu takip ettik bir karakola varırız bence. Aynen öyle. Yolumuza inşallah başka birileri daha çıkmaz. Bandaj basmaya devam. Canımızı fullleyene kadar basalım. Zaten bayağı kumaş getirdi adam bize. Oğlum o kadar eritim yapmışsın. üç yüz yirmi iki hurda var üstünde. Aa solda adam var. Şu denizden karşıya geçelim bari.
Bakalım sağ salim evimize atabilecek miyiz? üç tane yayımız oldu toplam. Gayet güzel. Baksana ya, çok güzel malzeme çıktı. Şimdi hemen karakola gidelim, bir eritim yapabilirsek. Yolda başımıza bir şey gelmeden tabii. Güzel olacak. Oo, burada da bin beş yüz kükürte tezgah iki satıyorlar. Alınabilir ha. Harbiden bir bakayım başka var mı acaba? Yok, başka yok maalesef, göremedim. Neyse biz yolumuza varalım da tezgah iki falan hepsini hallederiz. Ölmeden şimdilik sağ salim karakola bir varalım. Ondan sonra bir de ev attık mı gerisi hepsi hallolur. Ama güzel başlangıç oldu yani, heyecanlı. Şu D B'ye mermi de lazım. Barut falan nasıl bulabilirim acaba? Hmm. Ormanlıktan da çıkalım artık ya. Çok tedirgin ediyor vallahi. Sandık görsem sadece sandıkları alacağım. Varilleri artık kıramam. Oha. Karşıdaki klan base'i neymiş öyle be? O adamlar oraya saray inşa etmiş bildiğin. Vay babam vay. O sağ tarafta da bir domuz ölmüş. Gerçi burada ay sesi duydum. Büyük ihtimal odur. Bu taş falan var da üstünde maalesef yer yok. O yüzden almayacağım onları. Karakola da az kaldı. Şuradan çıkartırsam beni çok güzel olur. Uh, baksana burada bayağı taş varmış ya. Solda da var bir tane. O şu sağda da varmış. Lan inşallah gideceğimiz yerde, ev açacağımız yerde taş bulabiliriz ya. Bunları almıyoruz ama umarım pişman olmayız. Evlerin yanından yanından geçiyoruz bir de. Bir taş burada varmış. İki metal şurada. Bir tane sülfür var. Hmm, ama yapacak bir şey yok tabii. Sağ salim şu karakolu görebilirsem. Heh, gördüm galiba. Aynen ucundan gözüktü. Bu evlerin kapıları da hep tahtaymış ya. Bayağı tahta kapılı base gördüm. Böyle tezgah ikiden alev makinesini falan açabilirsen bir şekilde. Buralar falan hep kırılabilir. Girelim bakalım şuraya sağ salim. Ha, şurada sandık var, onu da alayım. Şimdi girelim, bir eritimimizi yapalım. Böyle eriyecek bütün eşyaları eritelim. Ondan sonra zaten hiltiyi her türlü alabiliyoruz. Belki yani yeter mi bilmiyorum da şuradan tezgah iki mi bassak acaba? Yoksa bin beş yüz kükürtle mi alsak tezgah ikiyi bilmiyorum. Ama bin beş yüz kükürtle alsam da fena olmaz. Zaten hiltiyle çok rahat kasabileceğiz. dört beş tane aldım mı zaten bin beş yüz kükürt yapıyor. Neyse şunları bir eritelim bakalım, duruma göre bir şeyler yaparız. beş yüz yirmi bir hurda oldu. Gayet iyi birikti. Şimdi gidelim şuradan bir hilti alalım öncelikle. Hatta hilti almadan şuradaki yakıtları da bir eritelim. Tamam, şunlar on bir tanesi hemen biter zaten. Bunlar bitsin, devam ederiz. Tamamdır. yüz on üç tane yakıt oldu, gayet iyi. Bunlarla da fırınlarımızı atarız. Bir de şimdi şu tezgah birin önüne gidelim bakalım. Basabileceğimiz bir şeyler var mı? Hatta çivi tabancası falan da basabilirim ya. Aynen, bir tane arbalet basacağım. Bir tane de çivi tabancası basalım. Tabii biraz da çivi basmak lazım. Böyle on iki tane falan bassak yeter herhalde. Bir tane kapı bastık. Bir tane şöyle çift kapı da bassak fena olmaz. Bir tane büyük sandık basalım. üç tane de şöyle kilit basalım. dört değil kardeşim, üç olsun. Bir tane de yatak bastık mı? Şimdi yavaştan ev atmaya doğru gidebiliriz. Bakalım öncelikle kurulacağımız yeri ben bir seçeyim. Dostlar şuraya kurulacağım. Maden içinde şu karlık bölgeyi falan kullanırız. O yüzden şimdi şunu ölmeden şu yolu gitmem gerekiyor. Bakalım, umarım sağ salim varırız oraya. Tabii yolda gördüğümüz taşları falan da kasmamız lazım. En azından şöyle iki tanelik kasabilirsek. Varmadan şu inşa planıyla çekici de bastım. Ama envanterde yer kalmadı. Neyse yolda giderken şu yatağı falan atalım da birazcık yer açılsın. Şu sarıya doğru gidelim bakalım. Sağdaki evin tepesine taret koymuş adam. Az daha oraya doğru yürüyordum bir de. Oo, nasıl gideceğim? Baksana önümde iki kişi var. Solda bir silah sesi var. Hmm, ne yapsak bilemedim. Tam da en tehlikeli yoldayız ya. Ölüm koşusu yapacağız da ölürsek büyük sıkıntı. Baya büyük sıkıntı. Ne yapacağız bilmiyorum.
Kardeşim bir sen kalmışsın bana sıkmayan. Sen de sık. Sık sık. Sen de başımıza düşman kesil. Tam olsun. En azından şu kumaşları toplayayım da bayağı birikiyor. Orada bir garibanın daha başına sıkıyorlar. Ya sal var beni be. Beni sal be. Adamlara bir de infomuzu veriyor ya. Helikoptere bak. Oğlum önümüzde bomba patlıyor ya. Şuna bak. Buradan nasıl çıkacağım ben ya? Oğlum şu önümüzdeki evde adamlar var. E şuradan bomba sesi geliyor ve benim şöyle gitmem lazım. Genişten mi alayım ne yapayım anlamadım ya. Bu kumaşları da topluyoruz ama vallahi karşıma çıkıp duruyor ya. Yayı basacak olsam asla çıkmaz karşıma. İşte bundan korkuyordum ya. İşte bundan korkuyordum. Of ulan çok dolu ya. Karakolun oraları kurulmak birazcık sıkıntılıydı. O sıkıntıyı yaşadık şu an. Al işte. Adam bayram ediyor şu an. Çok fazla loot vardı üstümüzde. Çok. Dostlarım maalesef öldük. Ama tekrar doğduğumuzda bir tane tekne bulduk. Ve deniz loot'u yapa yapa ev atmaya doğru gidiyorum. Oradan devam edebiliriz. Şurada da büyük sağlam. İki sağlamın arasına mı kurulsam ne yapsam anlamadım. Bunlar ne böyle? Bir tane de şurada var. Üç. Hmm. Aa şurada bir şeyler olmuş. O ne? Dur kapısı falan mı lan o? O ne öyle? Sabaha kadar bu arada odun kastım. Sabah olur olmaz bir yerlere çıkacağım ama. Aa T C falan var lan. Aa adam var. Fırın. Tezgah bir falan var lan, sökerim ben bunları ha. Güzel buralara kurulalım. Tam da güzelmiş yer ha. Aşağı kurulayım var ya. Bak şurası güzel. Oh bomboş alan. Mis gibi. Dur falan atarız diye birazcık şu tarafa geleceğim. Gayet güzel. Evimizi hallettik. Bir tane yatak atalım buraya. Diğer base'deki malzemeleri sökelim. O güzel oldu ya. İlaç gibi geldi vallahi. Ev diyelim. Alet dolabından çekicimi alayım da. Diyeyim şu yukarıdaki fırını falan sökeyim. Oo şurada bayağı maden de var ha. Onları da alırız. Şu soldaki base biraz sıkıntı gibi. En yakın base şu anlık o. Bunu alayım. Bunu da. Bunu da. Tamam. Hadi gidelim eve. Sanki buradan bir ses geldi ya. O yüzden birazcık temkinli gittim oraya. Dikkat etmekte fayda var. Buraya bir tane daha kapatmak lazım tabi. Ama tezgah bir çok güzel oldu. En azından hurda harcamadık. Metal falan da harcamadık. Fırını da atalım. Eriyecek bir şey. Ha, sülfür var. Sülfürü eritelim. Hatta metalimiz varsa ki var. Şuraya bir tane daha kapı basacağım ya. Ne olur ne olmaz şimdi.
Heh. Vallahi yaptım. Zıplamasam da oluyormuş. Boş mu ya? Harbiden bir bile dolu değil. Bırak dolu olmasa odun falan da yok içinde. Aa. Yani çok az metal aldık. Böyle sandıklar falan varmış ha. Adam uyuyor lan burada. Aa, merdiven falan var lan. Oraya bakarız şimdi dur. Ama maalesef evde yani şu aldıklarımızdan başka bir şey yok. Dostlarım uzun zaman sonra oyuna girdim. Evim erimiş. Fakat şöyle bir şey oldu. Tam kalktım. Yanımdan bir adam, şurada motorlu aracı vardı. Ona bindi gitti, beni görmedi. Elinde de yarı oto vardı. Alet dolabını alamamış kilitli diye. Ben şimdi şuradan bir balta alıp, hatta üstümüzde varmış. Bir tane ağaç devirmem lazım ki evi tamamlayayım. Ev ne olmuş şuna bak. Adam şu yönde gitti. Büyük ihtimal patlayıcı mermi falan gelebilir şu alet dolabını kırmaya. Ama ağacı ben nereden bulacağım? Ağaç yok etrafta. Şu tarafta var mı? O tarafta da yok. Şu tepeye çıkacağız mecbur. Ulan başımıza gelen olaya bak. Bir kalktım, adam yarı otoyla motora doğru ilerliyor. Tam böyle elime oku aldım. Şöyle sağ klik bastım, sıkacaktım. Adam bindi gitti. Görmedi beni. Ama seriden orayı tamamlamam lazım. Ulan hadi üç beş tane ağaç vardı buralarda be. Şuradan ben karşıya çıkar bari. O adam yüzde doksan gelir ya buraya. Aa, şurada ağaç var bayağı. Onlardan üç tane falan devirsem tamamlarım herhalde eve. Evin ereceğini düşünerek girdim sunucuya. Hani dedim çıkmadan bayağı böyle taşları falan basamamıştım çok fazla. Yani çok fazla kasıp koyamamıştım yerine. Hatta şu taşları da alayım da taşa basarız direkt eve. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Adam sandıktaki lootları falan almış. Büyük ihtimal fırındaki biraz sülfür vardı. Metal falan da vardı. Onları da almıştır. Bakalım tekrar geri gelmeden şu evi tamamlayayım ya. Ulan şansa bak be. Gelmiş mi lan yoksa? Orada bir şeyler var ama. Aman aman gelmesin. Adam motorlu kazık var ya hani böyle A K ile falan alınıyordu. Ona bindi gitti ya. İyi ki sıkmadım ama sıksam öldürürdü büyük ihtimal. Bunu hemen evi tamamlayayım. Halatları aldım mı acaba ya? Onu merak ediyorum. Seçil falan basacaktık tam da. Halatları almış, komponentleri almış. Neyse o kadar da önemli değil. Baksana buralarında az canı kalmış. İyi bari ev erimiyor. O alet dolabındaki barutları, sülfürleri alamadı. Da iyidir. Neyse bunların canları artar herhalde. Hatta şu tam aşağısını biraz daha basayım da ne olur ne olmaz. Tamam ya, yeter bu kadar herhalde. Bu taret çıktı. Güzel. Uuu, kaç C dört attılar lan. Çok fena C dört patlatıyorlar şurada.
üç yüz de burada oldu. Evde de iki yüz falan var da yaklaşık. Acaba tezgah iki falan bassam ya. Sağ salim gidebilirsem. Burayı kimse almamış bak. Aa bir tane daha. Ver oğlum silah. Yok ya vermedi. üç tane falan açtım ama maalesef. Neyse biz artık bombaları basabilirsek basalım. Şu karşıdaki base'i raidlemek istiyorum ben de. Biraz da metal boru bıraktım buraya. Hani revo falan basabilirim. Hani ne olur ne olmaz çünkü adamlar büyük ihtimal silahlı gelecek. Güzel. beş yüz altmış üç burada da oldu. Tezgah iki basabiliriz. Bir de bir sandık basayım da şuraya atayım. Dostlarım Revo'muzu da bastık. Güzel mermi de bastım. Toplamda on bir tane seçilimiz oldu. Yani yaklaşık üç tane kapı kırabileceğiz. Şurada bir tane konserve bombam kaldı ve bir tane halatım kaldı. Anca bir seçil daha basabilirim. Şurada hala üç fırında da sülfürler eriyor. Yani gideceğim iki kapıyı kıracağım. Üçüncüyü de isterse üçüncüyü de kırabilirim ama daha fazlasını kıramam. Umarım böyle üçten fazla yoktur. Şu sülfürü de şuraya koyalım da hani belli olsun. Neyse akşam oldu, sabah olsun. Gidelim raidimizi atalım. He, buradan şöyle devam ediyor. Acaba buradan mı girsek, şuradan mı girsek? Bilemedim. Bence kapıdan girmek daha mantıklı ya. Bir tane şuraya atsak. Bir tane şurada var. Ama ana base bence tam şurası ya. Direkt buraya mı atsam acaba? on taneyi buraya atsam. Ama bilemedim şimdi ya. Kapıdan da anca iki tane kırabilirim. Bunun arkasında dört kare var zaten. Orası da büyük ihtimal kapı daha. Bence burayı kırmalıyım. Buraya on tane atsam büyük ihtimal base bende. Deneyelim. En kötü evde biraz daha basar geliriz. Hadi bismillah. on tane attım. Bir tane de alet dolabı için var. Daha da başka yok. Ben de patla. Hiç, ah, hiç sönmedi diyecektim. Bir tane söndü. Haydi oğlum. Kimse gelmeden şurayı halledelim. Patla. Oha, garaj kapısı falan var lan. Ana, yanlış yere patlattık. Yani burası olması lazım oğlum. O zaman şurası. Hmm. Buradan şurası kare. Buradan üçgen gelmiş. Burası yatak. Şurası olabilir ya. Ya şurası ya şunlar. Yani saçmaymış bu base ya. Burası mesela neden loot yok onu anlamadım. Neyse şu yatağı kırayım bari.
Ulan baksana iki tane garaj var daha ya. Garajlar varsa demek ki burada tezgah iki var. Sağlam loot olabilir. Şimdi nereye kıracağım bilmiyorum açıkçası. Şu kareye atabilirim bu sefer de. Neyse gidelim, biraz daha kasacağız mecbur. Dur bakalım evdekilerde on seçili yapabilir miyim acaba ya? Ya da o kareye atacağım ama garaj kapısını atayım, gene onun arkasına çıkıyor. Yani dokuz tane basacağız mecbur. Bir tane de bizde var, sekiz tane. sekiz tane daha basmamız lazım. beş K kükürt falan lazım. Evde o kadar var mı bilmiyorum. Oo, burada da base varmış, şurada da. Bak bunu görmedim ben. Bak buraya raid atabilirdik lan. Neyse şu yan taraftaki attığımız raid'i bitirelim de ben buraya gelebilirim. Oo, burada bir tane daha varmış. Hadi bunu geç de şurası fena durmuyor. Online mıdır acaba ya? Tepesi bu taraf tahta kalmış. Hmm, dört kare. Ulan buraya girerdim. Şuraları metale falan basmış adam. Hatta önce buraya mı girsem acaba? sekiz seçil basarım şu an hemen. Ama diğer tarafta yarım kalmasın. Bilemedim vallahi. Böyle on beş yirmi seçil basabilsek keşke. Şimdi şu kıyıdan kıyıdan evimize gidelim. Öncelikle üzerimdeki taşlarla evi bir birazcık büyütmem lazım. Şu an eve sandık bile atamıyorum yani. Yer kalmadı. Ondan sonra ilk başladığımız raid'in yani garaj kapısını kıralım. O garaj kapısını kırdıktan sonra büyük ihtimal yani tahminimce lootlara ulaşacağız. Eğer ulaşamazsak veya işte oradan bir şey çıkmazsa falan evde zaten bir ton sülfür eriyor olacak. O sülfürlerle de diğer şuradaki gördüğümüz dört kare olan base'i raidleriz. En sonunda zaten her türlü birazcık daha sülfürümüz kalacak. Onunla da şuradaki tahta kapıyı kırarız. Bence fena olmadı. Bu tahta kapı birazcık böyle uca köşede. Çok da sese gelen olmaz Eko sesine. Tabii bu kadar maden kastık. Üstüne biraz da odun kasmamız lazım. Ki fırınları çalıştırabilelim, evi atabilelim. Tabii de tabii sağ salim eve varmak lazım ölmeden. Tamam, üstümüz bayağı dolu. Şu metali de tamamlayalım. Tamamlayabildiğimiz kadar. Tamam. Hadi gidelim eve. Sülfür ne kadar var? Bayağı var bayağı. üç, dört, beş. Neredeyse altı K. Adam geliyor lan. Bir tane vurduk da. Üstümüz çok dolu ya. İki tane daha vurdum. Toplam üç tane vurdum. Bir tane daha vurduk. O da vurdu. Pompalıyla mı bekliyor?
Kaçtı ya. Üstü dolu mu acaba? Aa, oradan mı çıktı lan o adam? Üstü dolu olabilir bu arada ya. Ama eve gitmek istiyorum. Üstüm çok dolu benim de. Kim bilir ne kadar hurdası var. kırk altı canı kalmış ya. Hmm, yer de yok. Nereye atacağım sandığı? Sandık atacak yer yok lan. Neyse geri çıkmayalım o zaman ya. Evi büyüteyim de. Dostlarım yedi tane seçil basabildik. Orayı her türlü kıracağız. Gene ben E O K'ları alacağım. Belki alet dolabını falan kıramayabiliriz. Ne olur ne olmaz diye alacağım. Belki tahta kapı falan çıkar. Hadi yardıralım oraya bakalım. Shotgun'a dikkat edeceğiz. Ya söndü bile biri ya. Sen de patla. Güzel. Haydi oğlum patla. Ya sönme kardeş, sönme ya. Tamam. Beni de. Ama bu sönerse bunu nasıl alacağız? Umarım sönmezsiniz. Şu hemen kırılsa bari. Bakayım. Oha, garaj kapısı mı var lan? Hayda. Garaj kapısı gördüm galiba. Tezgah iki var da. Kanka garaj kapısı da koymazsın be. Ee kaldık burada. Burada bir şey var. Ne o? Yağmala diyor. Aa! Çok iyi. Ama burayı nasıl kıracağız ya? Neyse dört tane daha seçil bu buraya gelip. Belki bunun arkasında bir şey vardır. Büyük ihtimal alet dolu burada ama bir tur eve gidelim hemen. Güzel güzel. Şırıngayı da bilmiyorduk. Şırınga da iyi oldu. Ve Thompson çıktı ya. Thompson bayağı iyi. Bu evi raidleyip o tezgahı ikiyi almam lazım oradan. Eğer onu alırsam Thompson'ı öğrenebilirim. Evde bayağı hurda var. Oo çok güzel oldu. Siz çalışın hemen. Hemen çalışın. Hiç beklemeyin. Ben de tekrar şunları baruta çevirip bombaları basmaya başlayayım. Dostlarım ekstra iki tane daha sandık atıyorum. Hem kömürleri daha hızlı yapsın hem de şurada biraz metaller falan var. Bu sülfürler bittikten sonra metalleri de eriteceğim.
Dostlarım bütün malzemelerimizi kullandık. Aha şuradaki bu sülfürden ve şu sülfürlerden başka hiçbir şey kalmadı. Zaten kömür bitti. Bir saattir bütün fırınlardan kömür ala ala yapıyorum. sekiz tane seçil, üç tane de konserve var. Büyük ihtimal bununla garaj kapısını kırabilirim. Şuradaki garaj kapısını kıracağım. Orada zaten merdivenimiz de vardı. Tam da sabah oluyor böyle. Burada da işte metaller falan var. Daha da sülfürümüz bitti. Son şuradan bir E ile şunu alacağım. Belki alet dolabı falan çıkar. Ne bileyim tahta kapı falan çıkar. Bir daha bir daha gelmekle uğraşmayalım. Daha salim oraya varıp o kapıyı kıralım bakalım. Aa, bize vurdu mu oradan ya? Ulan yakında değildik be. Neyse gidelim hemen evden. Ulan tam da yukarıda adamlar fight atıyor. Biz de öldük ya. Hiç iyi olmadı. Kaç kalmış? O bayağı az kalmış. Öncelikle bir canımı fullleyeyim de. Neyse ki soğukluğumuz gitti. O da bir şeydir. Tamam, bu can fullenir. Kaç canı var? yüz seksen. Böyle inelim aşağıya da vurmasın. Haydi haydi patlayabilirsin. Oy, aynı anda patladı bile. Kaç can? kırk. Yeter ya herhalde. on beş falan vursa. O ne atmadı? Döndü bir de ya. Ya şaka mısın sen? Patla işte. Ha? Kaç vurmuş? on dört. on dört vursa yetiyor. on üç vursa yine yetiyor. Tam yetiyor. Hadi inşallah. Aha. Alet dolabı lazım. Vallahi açık. Çekiç basayım bir tane. Tamam. Ben de şu inşa planından basalım. Bunu da yetkisini bir temizle. Bir daha yetkilendir. Tamam, ev bizim. Şu adamı keseyim. Yok mu vuracak bir şey? O sülfür iki K. üç, iki buçuk K diyelim. Güzel bir şeyler var. Orada M P beş mi vardı? Yarı oto. Güzel, yarı oto da iyidir. Öğrenmemiştik. Biraz da maden burada var. Çok güzel abicim. Bayağı iyi çıktı. Buradaki madenlerle diğer base'i patlatabiliriz. Güzel güzel, bayağı güzel. Ama şu adamı da kesmem lazım. Burada vuracak bir şey var mıydı ya? Göremedim. Ha, şu var. Taşlar da var, bayağı güzel. Adamın üstünde bir şey yoktu herhalde. Aynen.
O evde halat var mıydı? Hala hatırlamıyorum. Bir bakmak lazım da ev, bizim evimizde de halat bitti. Hmm, iki seti falan da yok eriteyim. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu karıştırma masasını şuraya atalım. Barut basınca daha az kömür yiyordu. Bizim de zaten kömür sıkıntımız vardı. Bununla barut basmaya başlayabiliriz. Şöyle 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 şöyle. Hah. Tamamdır dostlarım, yirmi beş tane. Yani bir tanesi on vursa bile o kapıyı kırarız. Ki daha fazla vuruyor. on üç falan vuruyor. Şurada da biri seçili raid atıyor tam şu tarafta. Kimseye bulaşmadan yolumuza gidelim biz. Hadi bismillah. O kapının arkasında yani ne bileyim halat çıkacak herhangi bir şey varsa ya da direkt halat varsa adam orada uyumuş yani bilmiyorum. O garajı zaten kıramıyor şu an. Halatımız olsa belki biraz daha zorlarım ama bu konservelerle garajda kırılmaz. elli beş tane altmış tane falan atmam gerekecek. Oo, o zamana kadar çok büyük zaman geçer. Ama en azından yirmi beş tane birazcık daha hızlı atılır sanki. Umarım hızlı hızlı patlar. Aynen böyle. Bu kırılmasın da. on dört vurdu. Güzel. on tane atsak yüz kırk. yirmi tane atmamız lazım yaklaşık. Oh, ölüyorduk kardeşim ya, yavaş vur. Hızlı gidiyor. Bu patlayınca yarıya gelecek. Bakalım. Güzel, yarı canını geçti bile. Haydi patla. Son üç tane galiba. otuz üç canı kaldı. Son iki. Son bir. Hadi oğlum güzel loot. dört can. Sandık var mı? Oha. Garaj kapısı. Fırınlar var. Yataklar. O güzel. Fena değil. Yani bunları kırayım da. Oğlum bunları nasıl kıracağım ya? Ne bileyim, insan şu garajların birini açık unutur ya. Yani beş yedi tane kaldı. Yaklaşık bir k'da sülfür çıktı. Nasıl yapacağız? Burayı kırmamız lazım. Büyük ihtimal bunun arkasındadır da dokuz seçil basmamız lazım şu an. Neyse. Birazcık halat bulursak belki basabiliriz. Dostlarım video bitti. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.